Tamamdır. Kayıta başladı mı? Bak şimdi. Burada elimizde bir sürü kart var. Yaklaşık otuz otuz beş tane kart. Şimdi onlardan göstereyim sana birkaç tanesini. Farklı olduğunu göstermek amaçlı. Şimdi burada bir tane çocuk var. Ee, kare şekli var. Yuvarlak şekli var. Bir de yıldız şekli var. İşte bunun gibi daha bir sürü şekil var buralarda. Şimdi sen buradan herhangi bir tane seç. Kameraya göster ama bana asla gösterme. Sakın. Benim görmemem lazım bunu. Al sen buradan bir tane. Kameraya göster ama bana sakın gösterme. Ben arkamı döndüm. Bak sen kartını iyice.
Evet.
Tamam mı? Kamerayı iyice gördüm onu.
Evet.
Şimdi onu ters bir şekilde, benim görmeyeceğim bir şekilde yere koy. Yere koy. Koy koy, tamam. Şimdi bu kartları bırakayım ben buraya. Şimdi sen seçtiğin kartı biliyorsun değil mi?
Evet.
Benim daha önceden burada hazırladığım bir tahmin kartı var. Şimdi. Yani yanlış olabilir. Yani bu sihirbazlık dünyasında e, her şey doğru çıkacak diye bir şey yok. Şimdi tahmin zarfından e, e, daha önceden hazırladığım şey çıkacak. Kartın bu muydu?
Evet. Bir de gösterelim.
Tabii bu.
Doğru.
Hadi lan kapa. <laughs> Artistlik yapma.
Kapatayım mı?
Kapa.